Hasta var diyeceğim.
Berk dikkat et. Çarpma. Çarpma sakın, dikkat et. Arkadaşlar veterinerlik öğrencimizi şimdi üniversitesine getirdik. Evrak işlemlerini halledeceğiz. Sabah saat 8.
Çok
Berk hocanla tanıştın. Nasıl?
mükemmeldi. Benden iyi Türkçe konuşuyor.
<laughs>
Benim ismimi Türklerden daha iyi söyleyebiliyor hayatımda.
Berk Çakır dedi direkt.
Berk Çakır dedi, şaşırdım.
Senin adını bilmeden, sen buraya gelmeden senin adını biliyor.
Evet, adımı biliyor ve çok güzel telaffuzu var. Ben hocam beğendim. Hocam zaten Türk bayrağıyla da geziyor etrafta. Kolyesi var böyle.
Kolyesi.
Yanlış yaptım.
Şimdi
Ben okulu da beğendim şu an. Şu an işlemleri yapmaya devam ediyoruz. Şaka gibi. Ben hayatımda buraya bile
<laughs> kaç tane lazım? Start'a bas. Arkadaşlar çok güzel bir sistem yapmışlar hastanenin içine. Böyle eksik belgeniz olduğunda buradan yazıyorsunuz kaç tane çektirecekseniz. 10 ruble tanesi. Buraya da çektireceğiniz kopyayı koyuyorsunuz.
Sonra start'a basıyoruz.
Buradan da veriyor hemen. Start'a basıyorsunuz. Pahalı ama şu an gidip başka yerden yaptırmaktansa çok mantıklı.
Cihaza sığamadım. Cihaz yukarı falan beni yukarı kaldırdı. 5 dakika 10 dakika. Sadece üst kısmını soyuyorlar.
Alt taraf?
Yok, alt taraf soymuyorlar. İşte kolye falan varsa çıkarmanı istiyorlar. Sonra kollarını böyle durduruyorlar. Alttan cihaz çekiyor. Bitiyor. 2-3 dakikalık bir olay oluyor.
Aynen.
Değil yani.
Tamam.
İş yok.
Пожалуйста. Şunu çizer. Arkadaşlar burada kırtasiyede fotoğraf çektirebilirsiniz.
<laughs> Ayaküstü.
Korkuyorum da korkuyorum.
Bulgar değil mi?
Bulgar da o da ayrı bir problem.
Evet. Parkeden şu an bana temiz.
Kazan Federal'deki odalarını beğenmeyen arkadaşlar. İsteyen öğrenci varsa buraya aktarabiliriz. Hemen alalım buraya.
Gizem abla bize çamaşır yıkama şeyini ne zaman göstereceksin? Benim yıkanması gereken şeyleri.
Aa Fila. Gizem abla.
<laughs> Zorlanacağımız bir şey yok ki.
Parkenin altında bunlarla şey yapmayalım abi. Alta güzel parke falan.
Çıtır çıtır mı etmek istiyorsun her bastığında? Çıtır çıtır yürürsün.
Rahatlatır beni.
Her bastığında stresin gider. Dur lan düşeceğim şimdi. Az şöyle bir geç.
3 metre adamlar
Dur bir ölçeyim de. Dur bakayım bir.
Kaç mı abi?
2.2. 2.2 santim adam. <laughs>
Belki şeye bakmaya geldik işte. Parke. Parke bakmamız lazım.
Bundan 6 tane olması lazım. Yere seriliyor. Yere serilecek. Sonra bak 650 ruble. Az önceki kaç paraydı? 500.
710, 750 ruble.
Bu daha ucuz orada.
Daha ucuca düşüyor.
600, 620 var.
620 ruble.
Birazdan bedavaya bulacağız.
<laughs>
Bak bu 16.000 rubleye gelecek o zaman.
Bence ne kadar yapıyor?
Belki 20 metrekarede tutmaz ya.
İşte ölçüsünü alacağız. Metreyi aldım sana.
Daha az da tutar.
Sen bir odayı ölçeceksin. 620. En ucuz bu var herhalde.
Aynen.
Şuradan 2000 rubleye de alt tarafı çözsek 20.000 ruble. Ya 20 servisle falan. Servise bakacağız. Çok pahalıysa kendimiz yaparız.
Tamam.
Yani az bir paraysa yaptırırız.
Yaptım.
2000-3000 rubleden fazlaysa kendimiz tek tek dizeriz. Ama çok düzgün bir şey olmaz.
Aynen.
Yapmadım çünkü daha önce parke döşemedim. <laughs>
Yok kalmıştı ya.
Metre. Bu 16,5 metre.
Bizim erkek öğrencilerden hiç böyle parkecide falan çalışan olmamış mı? Geçmişte gruba yazalım.
Gruba yazalım, parkeci var mıymış? <laughs> Parkeci varsa şey yaparız. Bak bu 16 metrekare 1200 ruble. Bu da olabilir. Ya bunu hiç almasak da olur ama güzel olmaz.
Aynen.
1000 ruble zaten.
Hiçbir şey değil ya, alırız.
Evet.
500 lira bile yapmıyor. Alalım bunu. Daha güzel olur.
Onu nasıl yapıştırıyorlar peki?
Yaptık biz.
O zaten yapışkan abla.
Onun üstüne şeyi oturtacağız.
Ha.
Parke oturtuyor.
Parkeleri oturtacağız ya. Hepsi birbirine girecek. Bunu yapıştırmaya gerek yok.
E bu yerde nasıl oynamayacak mı?
Parke olacak üstünde. Parke sabit kalacak.
Bu sadece olayı düzlemek için.
Ağırlık yapıyor yani o kadar.
Evet. Zaten kilitleyecek, hepsi birbirini kilitleyecek. Hiçbir problem yok.
Kitlemeliyse biz de yaparız. İç içe getir domino taşı gibiyse.
Yaparız. Onun kesmesi falan var. Bıçakla
Zaten kesili geliyor ama hemen hepsi şey olmaz.
o da düz değil.
Düz olsa direkt.
O da simetrik değil.
Direkt kare olsa senin dediğin gibi direkt yaparız ama kare değil o da.
Onu ispiralle falan kesiyorlardır. Bıçakla kesemeyiz. Ya da bıçkı alacağız. Bıçkıyla böyle yavaş yavaş düzgün bir şekilde keseceğiz.
Bu iş abi inşaatçılığa doğru gidiyor.
Halılara bakalım bir. Halılar da ucuz değil ki. Halı daha pahalı neredeyse. Ah bak işte.
Halı flex bu bildiğin.
Tam olarak aradığımız parça ama 750 ruble, 90 santime. 20 ile çarp 7500, 15.000 küsür.
Evet, 15 falan.
Aslında Gizem gel bir aynı paraya geliyor. Hiç parkeyle falan uğraşmasak direkt bunlardan yavaş yavaş döşesek nasıl olur? Balkonu açarsın, çırparsın böyle. Bak bu da olabilir. 1000 ruble.
Direkt halı flex değil mi bizim oradaki?
Bak şu güzel. Tam cami halısı. <laughs> Kaç paraymış bu? 2000 ruble, o da pahalıymış. En ucuz hangisi? 990 var. 750. En ucuzu bu. Gizem. Gizem. Gel bir. Bak. Nasıl? Yere komple bundan döşesek.
Nasıl döşeniyor bu?
Bak bu. Evet arkadaşlar, bulduk. Aradığımız ürünü sonunda 3. mağazadan sonra bulduk. Şimdi Berk, bak bunu senin odanın ölçüsünü alacağız.
Tamam abi.
Bunu buraya takarlar. Tam ölçüye göre bize çıkarırlar. Biz de gideriz lak diye oturturuz şeyine. Halıdan parkeden en kolayı bu olur.
Sonra yurt parayı vermezse ne yaparsın biliyor musun? Yurtta kalanlara bunu satarsın bu halıyı.
Olabilir.
Odalar aynı zaten.
Aynen.
Yurtta kalanlara yarı fiyatına ver. Bak zaten 20 metrekare en fazla oda. 6000 ruble bile yapmıyor.
Aynen ucuz bayağı.
6000 ruble bile yapmıyor. 2000 TL'ye alacağız bunu. 2000 TL'ye zemini kapatırız. Şey de alabiliriz bak bunun altına. Parkenin altına şey var ya.
O parkenin içine bunu üzerine koyarız, kalın olur.
1000 ruble, 1500 ruble de o tutuyor. Altına da onu koyarız. İkisini beraber alırız.
Mantıklı.
Şimdi boya kaldı bir de. Bunu çözdük. Bunun fotoğrafını çekelim. Ölçüleri de alır geliriz. En ucuzu bu. Aha 185 var da bu şey değil.
O halı gibi.
Kumaş.
Ha.
Saatin hiçbir önemi yok.
Her zaman her yerde rota ayakta.
Arkadaşlar Berk için odasına yapacağımız dekorasyon için geldik. Şimdi de şunu gördüm. Dedim ki acaba dedim bunu Kazan Federal'in yurduna taktırabilir miyiz? Ve fiyatını öğreneceğim. Sonra da yurtla konuşacağız. Eğer yapabilirsek Kazan Federal'de okuyan öğrencilerimiz, onlara süper bir <laughs> haberimiz olacak. <laughs> Çünkü yurtta yok bunlardan. Buradaki klozetler bu şekilde maalesef. Şu zımbırtıyı odaya eklettirebilirsek süper olacak. De saat 11'e geliyor. Kimse yok. Onu çalışan bekliyoruz şu an. Gizem konuşuyor. Uzunla.
Oturasım geldi ya.
Oğlum şu beyaz güzelmiş ha.
Çok güzel, benim çok hoşuma gitti.
Kaç paraymış? 73.000 ruble. Çok pahalı.
Abi 6 bölüm desin sen ver alalım bunu.
25.000 ruble sadece yatağı var. 22.000 rublede şey var. Sana bir şey diyeyim. Böyle bir yatak almak lazım sana ama. Pahalı işte. Aa, sende de para var ama alır mısın o kadar?
Ya alırsak bile şey abi nerede? Ne yapacağız sonra?
Avito'dan satacaksın. Ya da yurttan birine satmaya çalışacaksın.
Aynen. Abi şu 109 binlik yatak.
Bak sen yatak değil de böyle bir koltuk alacaksın. Bunlar zaten yatak oluyor.
Aynen şöyle.
40.000 ruble. Böl 3'e 12.000 lira. Sana bir şey diyeyim mi? 12.000 liraya Türkiye'de ne verirler biliyor musun? Ne verirler biliyor musun 12.000 liraya koltuk diye? Ben söylemek istemiyorum.
Vermezler. Yurttan mı verirler?
Hı.
Hasan, ben sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Ben çok açım.
Rota farkı.
Hiçbir şey yemedim. Saat 10, gece saat 10'u geçiyor. Hadi.
Tamam gidelim.
Öyle mi sanki abi?
Sana oynuyorum.
Az daha. Aha!
Bir tane geldi.
<laughs>
Ya senin ben var ya.
Ya.
Ya bilerek çarptırıyor bak, böyle bir şey yaptırıyor.
Onu alacağım. Biraz daha kendine doğru gel. Yok, kendine doğru.
Biraz sol, size doğru, tamam.
Çok iyi.
Çok iyi şu an.
Aldım güzel.
Tam havaya kaldırınca
Net aldım. Ya amca hayır ya.
Bırakmıyor ya.
bırakıyor ya, bırakıyor, bilerek bırakıyor.
Hile ya bu.
Bilerek bırakıyor.
Son hak.
Bilerek bırakıyor. Yok, çok yapmıyor. Gel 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 gel. Bırakma. Bırakma.
Kaldırsa bile bırakıyor ki. Boş verin, para tuzağı. Para tuzağı gençler. Şu tarafa.
Geç abicim.
Yat üstüne. <laughs>
<laughs> Yat şimdi.
Bak şimdi bunu kaldırıyorsun. Bu
Yastığa.
böyle biraz böyle kayıyor. Bunu da böyle ittiriyorsun, tamam mı?
Bir yatak oluyor.
Orayı da çek. Şu beyaz şeyi çek.
İyi ha bunu.
Yatak alacağımıza bunu alalım. Onu da aynı şekilde yapıyorsun.
Hmm.
Bir tane güzel bir çarşaf. Yatağın şeyin kirlenmesin. Otur bir, çok rahat bunlar.
Rahat rahat bunlar rahat. Bunlar bizde de vardı zaten abi.
Bak burada beyazı da var. Beyazın burası tahta ama.
Ama beyazı çabuk kirlenir. Bence bu
Evet çok
Çok iyi olmaz.
renk daha iyi.
Al odana kullan.
mantıklı.
10.000 lira. Kaç ay yaşayacaksın orada?
Aynen.
Yaşadığın yer çok önemli. Yattığın yatak çok önemli. Arkadaşlar, Berk'in boyu 2 metre 5 santim olduğu için ya alırken bile ölçmemiz <laughs> lazım. Yanımızda metre taşıyoruz. Tut bakayım. 2 metre 1 santim.
Hemen.
Ayağın olmuyor.
Hemen.
Bak bunu alamayız sana. Öbürünü alabiliriz. Onunla da çapraz yatman lazım.
Abi ayakkabıları falan çıkardım 2 metre diyorsa tam 2 oluyor hemen.
Tam 2 oluyor mu?
2 metre boy mu olur ya?
Yapacak bir şey yok.
Dayıların mı uzun Berk?
Bu da 2 metre.
Hepsi uzun. Yani baba tatak yani burada.
Şöyle çapraz yatsan.
Ya ben her türlü yatarım. Ben zaten uzanarak uyumuyorum.
Çapraz yatsan var ya, 2 metre 20 oluyor.
İki eli falan. Ya ben zaten böyle tam uzanarak yatmıyorum. Ben kıvrılarak uyuyorum, alışkanlık.
Ya bak bu kare ya. Şurada tahta var ya, seni rahatsız eder ama bunu böyle ayağını buralarını falan şey yapsan, biraz uzatsan rahatsız etmez.
Aynen.
En kötü yani. Zaten buraya atarsın, bir şey yaparsın.
Abi ben zaten kıvrılarak uyuduğum için genelde ben böyle şey uyumuyorum.
Çapraz yatarsın. Tamam.
İnşaatçı mı olduk?
Oldu. Öğrencilerimiz için her şey.
Danışman değil artık. İnşaatçı, <laughs> ev ustası, her şey oluyoruz. Evet arkadaşlar, Berk'in odası bu şekilde. Bir tane buzdolabımız var. Buradaki hangi odada buzdolabı var?
2-3 odada buzdolabı var ya sadece burada.
Kocaman yurtta 2-3 tane odada buzdolabı var. Berk'in odasında da var. Küçük bir dolabımız var. Bir de burada var. O da bu şekilde. Bir de birazdan son halini göstereceğiz. Her yere çivi çakmışlar.
Kim?
Buraya koydum ben.
Oraya koysana.
Evet arkadaşlar. Odamızın hali bu şekilde. Duvar kağıtlarını bayağı söküldü. Vaziyet bu şekilde.
Şunu da şey yapalım. Ben sana bunun içine koyma dedim abi.
Ama şey yapacak abi.
Yatır, sana doğru yatır. Çek çek. Düştü zaten. Oğlum ne kadar ağır bir şeymiş lan bu.
Alayım mı? Tuttun mu? Al. Evet.
Gelelim böyle. Tamam, kalsın. Bir daha bu. Kapıdan çıkacak mı acaba?
Çıkmasın, ortaya çekeriz.
Her türlü çıkarmamız lazım, bunu yazacağız. Her şeyi çıkarmamız lazım. Tut. İnşallah çıkar, çıkmazsa.
Yan çıkar bence.
Berke dedim ki, dün bunları soyduk, bunları dedim ki topla. Adam toplamamış.
Bir de yatamadım diyor. Herhalde yatamaz.
Tozun içinde yatamadım diyor. Burada yatarsan tabii yatamazsın.
Elle. Onunla olmaz o. Elle.
Arkadaşlar Rusya'da yapmadığımız bir boya kaldıydı. Onu da yapıyoruz. Bir bu kaldıydı. Danışman mıyız? İnşaat ustası mıyız? Sıvacı mıyız? Boyacı mıyız? Berk biz.
Her şeysiniz abi.
Berk biz neyiz?
Siz her şeysiniz.
Aman Allah'ım. <laughs> Evet arkadaşlar. %80'i bitti odanın. Ufak tefek eksikleri kaldı. Ne alacağım Berk odana?
Odaya bir tane çöp kovası, bir tane yatak alacağım. Bir tane aşağıdan masa getireceğim. Şunu toplayacağım.
Oo patron. <laughs> Kameranın sesini duydu. <laughs>
Patron bitti.
Kameranın sesini duyar duymaz.
Belki bir tane perde alırım. Belli olmaz.
Perde yok mu?
Ha, perde. Bir tane perde olabilir işte.
Perde alma. Perde alma. Sen perdeyi takacaksın. Akşama kadar uyuyacaksın sonra. Güneşi görünce uyan. Arkadaşlar eski halinden bu hale getirdik. Odamızda bir tane buzdolabı var. Yatağımız, dolaplar var. Oda yaşanabilir bir hale geldi. Parke almadık. Parke görünümlü neyse bunun adı ondan aldık. Yer bezi midir nedir? Bayağı kaliteli. Şu kırışıklıklar yuvarlak dürüldüğü için olmuştur. Bu da birkaç güne düzelir. Isıyla falan açılır. Belki şununla da silersin odanı sürekli.
Ha.
Sen zaten yarın falan ya da bugün.
Şu zımbırsıyla.
Evet, ben düşünüyorum böyle.
Sen sabah şimdi yorulduysan sabah bir sil. Odan ayakkabıyla da girme.
Aynen. Böyle bir şey sen. Doğru.
Beğendin mi odanı şimdi?
Odam beğendim abi. Odam güzel.
Şimdi şuraya da birkaç tablo falan alırsın.
Olabilir.
LED ışıklar alırsın.
Odayı güzelleştirsin ya işin geldi.
Renkli. Ufak tefek ilerleyen zamanlarda yaparsın. İyi biz gidiyoruz kardeş.
Abi elinize emeğinize sağlık.
Yeter. Sabah akşam 8'den beri.
Buradayız. Saat şu an kaç oldu?
Gece 12. Tam 12.
Tam 12 oldu. 4 saattir falan hemen hemen buradayız.
4 saattir uğraşıyoruz.
Bence 4 saatte iyi iş çıkarttık.
İyi.
Hiç dinlemedik bir daha. Hiç sıfır.
Aynen. 3 kişi iyi iş çıkarttı.
Bence iyi. Elinize emeğinize sağlık abi. Arkadaşlar böyle bir odaya sahip olmak için ilk önce rotayla çalışmak lazım. Yani hiç kimse gelip sizin evinizde duvarınıza, boyanızı, yerinize, muşambanızı sermez. Hatta sizi bu okulda, hatta bu ilde havalimanında bırakıp gidiyorlar. Hatta havalimanında bırakın, havalimanında getirmiyorlar bile. Sadece uçak bileti alıyorlar. Nasıl gidiyorsan git diyorlar. Kapının öğrenci yurdunu da gördüm. İçeri bile insanlar giremiyor. Yani gelecekler, sizin bu odanızı yenileyecekler, boyayacaklar, yeri serecekler, size gelip alışveriş yapacaklar. Onu unutun arkadaşlar. Firmanıza çok dikkat seçin. Ben Rota'yla geldim buraya. Çok memnunum açıkçası. Rota bir fark yani gerçekten. Rota iyi bir danışmanlık şirketi diyebilirim. Hepinize tavsiye ederim. Rota'ya gelmek isteyen öğrencilerimizi de bekleriz. Arkadaşlar buraya gelen öğrenciler, başka danışmanlık şirketine gelen öğrenciler herkes Rota'yı konuşuyor. Rota danışmanlık şirketini konuşuyor. Neden? Buraya gelenler yurda bile yerleşememiş. Benim bir tane kız arkadaşım var burada gelen, tanıştığım.
10 gündür yurda yerleşememiş başka bir yerlerde Gizem ablanın sayesinde kız KFU öğrenci yurduna girişini yaptı. Bütün öğrenciler de keşke Rota'ya gelseydik diyorlar. Çünkü böyle bir ilgilenen danışmanlık şirketi yok, emin olun yani. Yani Rota bir fark yani, ben size söyleyeyim bunu. Rota danışmanlık şirketine bir en azından bir bakmanızı ve aramanızı ve konuşmanızı tavsiye ederim.